Evet beyler, bayanlar, sevgili dostlar, bugün YouTube'da yeni bir seriye başladık. Ekipçe oynamaya çalışacağız. Son of the Forest diye. Yanımızda tabii ki de bizim ekipten Özcan ve Alperencimiz var. Derken oğlum hava mava bozdu bak, ben tırsmaya başladım ufak. Bu ne? Oğlum asker masker var lan, bu ne?
He.
Asker ne alaka?
Evet abi.
He.
Asker değil. Bu Force 1'e oynadın mı hiç?
Ya izle az çok biliyorum.
Yani orada kayıp insanları aramaya gidiyor.
Ha, onlar aramaya giden ekip mi bu?
Evet, evet. Onlar aramaya gidiyor.
Anladım. Tamam tamam, şimdi oturdu.
Burada Sergen abi ev yapmak falan biraz daha farklı sistemi.
Anladım anladım, sıkıntı yok.
<laughs>
Yalnız grafikler 10 numara ha.
Evet.
Aynen.
Aa, şurada duman muman tutuyor lan. Oraya mı gidiyorsun? La solda duman tutuyordu la. Ay dönseniz oğlum. Sola da dönmem. Ya burada da duman tutuyor oğlum. Her yerde bir duman tutuyor lan. Oğlum mikrofona kim üfledi?
İşte.
Ne, kimi arıyoruz biz burada? Edward Puffton, Barbara Puffton, Virginia Puffton. Tamam, Barbara, Virginia, şu bu.
Eyvah eyvah.
Başlıyoruz galiba. Şeytanlarla savaş diyor oğlum kolumda.
<laughs>
Oğlum kurşun mu yedik lan biz? Oğlum kim kuru yer bıraktı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Abi de yuvarlanıyoruz yani, bitmedi.
Ya.
10 numara ya.
Arkadaş ben anlamadım ki.
Loot falan yaptınız mı abi bölgede?
Yapacağız yapacağız. Bu kim? Bu kim?
Oğlum.
Karı görüyor musun karın elbisesi?
Helikopter.
Oo.
Oğlum ne oluyor lan?
Now who invited you?
Ha, I'la envanter açıyoruz yine aynı sistem.
Resmi basın basın. Abicim dur dur, biz bir şey yapmadık. Biz bir şey yapmadık. Oğlum bizi kim getirdi buraya ya?
Acil durum paketini aç diyor.
Siz kalktınız mı lan ayağa?
Evet abi, acil paketi açtık şu an.
Aha kalk.
Şimdi dur bakayım. Ben de çantam mantam alıyorum. Emergency bilmem ne open bilmem ne diyor. Açayım.
Aynen abi, onu açman lazım. Çantalardan loot yapacağız galiba, aynı sistem. Grafikler çok başarılı bu arada.
Bayağı iyi. Dur, acil durum şeyini açıyorum şu an. Ha, açtım. Balta malta çıktı. Takip cihazı çıktı. Ne bu? Ha, şey yapı mapı yapıyoruz burada. Tamam. Tamam.
Şuralardan loot yapalım hemen. Aa, bu adam bizi takip ediyor galiba. Bakayım Sergen abi.
Benim la benim o, sakin ol.
Bu eleman ne yapıyor burada? Hani not falan var üstünde.
Ha bu eleman
Oğlum
Bizi takip ediyor galiba.
bizim yakın arkadaş bu ama kafayı yedi. Duymuyor şu an.
Şşt lan.
Ya
Duyuyor
Kazadan dolayı.
bize yardım ediyor bir nevi.
mu lan bizi?
Aynen.
Ha, duymuyorum diyor. Kafamı vurdum diyor. Vay anasını. Oğlum etrafı lootlayın lan, bir şey bulun. Ne varsa alın toplayak.
Şu kar olayı çok iyi ya.
Bence de karı çok güzel yapmışlar. Evet tamam.
Başka loot yok mu? Bu kadar mı?
Şu anlık bu kadar.
Bu kadar.
Hadi gidelim.
Birbirimize yemek falan da verebiliyoruz ya, olay iyi.
Hadi gidelim şöyle.
Bu bizi takip ediyor mu?
Şimdi öncelikle bizim yapıyı nereye kuracağımız çok önemli. Nereye kuracağız?
Bu eleman nereye gidiyor?
Suyun kenarına.
Düşecek aşağı doğru.
Aşağı mı kuracağız o zaman?
Yani şu soğuk yerden inmemiz lazım biraz.
Tamam o zaman inelim aşağı doğru.
Üşüyeceğiz yoksa.
Aynen bence de aşağı doğru inelim. Yoksa burada donarak mefta alacağız.
Abi,
Abi şu adamı da peşimize çağırıyorum, takip etsinler.
Çağır çağır, takip etsin. Bu ne lan?
Gel.
Bunda bir şey yok. Köpek çağırıyor sanki, gel diyor adama bak.
Abi eve falan bu adam malzeme toplayabiliyor bize yardım için.
Tamam oğlum getir o zaman. Tut getir kolundan. Ha,
Jonathan gel Jonathan.
geliyor oğlum.
bak, telsiz falan al geleceğim de telsiz olayı neydi?
Özcan gelmiyor. Var var.
Var mı sizde?
Yok takip var aynen telsiz.
Var var.
Tamam.
Kanal 8'de şu an.
Neyden konuşuyorduk onda?
Oğlum zaten şeyden konuşuyoruz ya, gerek mi var?
Ha, elimizde alıyoruz da telsize gerek yok ya.
Acil durum paketini açtınız değil mi?
Evet abi.
Tamam.
Oğlum telsizi bırakamıyorum lan.
Telsizi bırak lan, telsizi bırakamıyorum.
Abi gir envanterine.
Girdim.
Oradan eline alacağın şeyi seç abi, baltayı tekrar.
Ha.
Yine aldı. Bıraktım abi.
Efe
Oğlum bak elimde hala.
Allah Allah.
Neyse gidek ya böyle bir. Ben bunu bir çözerim şimdi.
Onu bırakmak için bir şey lazım abi ya. Telsizin üstünde bir kere daha bas abi.
Bastım.
Gidecek mi bakalım. Yine gitmedi.
Yo, geri geliyor.
Onun bir kısa yol tuşu vardır abi kesin.
Neyse inek. İnek bir caps lock.
Oo.
Oğlum buradan düşeriz lan. Özcan neredesin Özcan?
şeye gideceğiz aşağı doğru ya. Bura yukarı çıkmıyor mu?
Tamam. Aşağı ineceğiz oğlum, buradan aşağı inmeyek mi?
Sergen abi T'den kapanıyor.
Ya bura dağın üstüne çıkıyor abi.
T'ye bas.
Aa, takip cihazı buldum lan. Dur, takip cihazı var. Aşağı inmeyeceğiz mi Özcan?
Ehe ineceğiz.
Tamam buradan inek işte. Gel.
Hop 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 hop.
Tamam inelim hadi.
Abi aman yavaş gel yavaş.
Oo.
Aman yavaş ol.
<laughs> Lan 20'a gidiyor. Lan 20'a gidiyorum. Hey. Bizim adam gelemedi yalnız ha.
Bu efektler çok iyi, kar efekti ya.
O gelir gelir boş.
<laughs> Gelir gelir boşver diyor adam.
Sergen abinin açtığı, Özcan abinin açtığı yoldan gidiyorum valla.
Arkandan geliyorum, devam. Soğuktan yerim yoksa donacak.
Buran su içiliyor mu ya?
Evet evet abi içerisi.
Dur oğlum.
Ha içiliyor.
Abi aman diyeyim artık.
Dur oğlum dur la Özcan la.
Dur.
<laughs> Lan gel buraya, gitme.
Ey abi.
<laughs> Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Belayı çekiyor adam üstüne.
<laughs> Oğlum çok iyi. Özcan geliyor. Geldim gel.
Gel gel.
<laughs>
Özcan abi çadır aç çadır.
Bir açacağım. Bir bulak da be.
Hayır.
Evi cidden nereye yapacaksak oraya gidelim de bir an önce kararmadan abi.
Aynen aynen bence de.
Irmağın yanına yaparız.
Yerler yoksa bizi.
20 aynen 20 an sonuna doğru gidiyoruz. Hey, hadi.
Oha, tavşan.
Ondan nerede?
Ne kadar yüksek zıplıyor ya.
Ulan aşağı düşeceksin lan, düşeceksin lan. Ha, düşmedim tamam.
O eleman nerede ya?
O eleman gelirmiş, Özcan öyle dedi.
Gelir o gelir.
Islık çal da Özcan abi gelsin.
Özcan'a bak, komando gibi sağdan soldan atlıyor.
<laughs>
<laughs> Devam.
Az Reforger oynadığı belli ya.
Tamam, yaptığı belli tabi.
Aa, ne
Ananı satayım.
Ne oldu abi?
oldu?
Canım azaldı.
Niye ne oldu?
Sağlık ilacı bul diyor bana biraz.
Yoksa verim abi.
Bakayım var mı? Çakma.
Şey nerede? Tepsi mi nasıl veriyorduk onu?
Tamam içtim içtim.
Benim de canım gitmiş ya.
Ya bizim adam oyun şey yapıyor ya.
Muhtemelen
Öğretmek için yapıyor büyük bir ihtimal.
Özcan abinin de canı az olabilir. Muhtemelen.
Evet Özcan, nereye gidiyoruz?
Gelin bakayım, aşağıda yamyam var.
Obamızı nereye vuruyoruz Özcan?
Aha.
İşte bakıyorum daha dur.
Abi nehir yanı olursa su sorunumuz kolay olur.
Aşağıdaki yamyamı
Nehir yanı.
Lan nerede lan?
bir yerde olacak şimdi, gel.
Bu taşları da alalım da ateş mateş de lazım olacak.
Al al, topla topla. Topla, ne var ne yok topla.
Çubukları da alalım şöyle.
Okumuzu atalım, obamızı oraya kuralım Özcan hadi.
Tamam.
<laughs> Okumuz nereye düşerse.
Aa, şurada ırmak var.
Ben böyle bir grafik beklemiyordum ya.
Aa 20. Aa buraya kurarız işte, burada yamyanlar var. Ana!
Aha, aynen. Aha yamyam ileride.
Hayda.
Oha.
Amanı.
Birbirimize vurmayalım da ama.
Ya buraya.
Abi kabileye geldik ya.
Öldürdüm. Öl lan.
Gelemez herhalde bunlar da.
İleride de var, dikkat et.
Oo, kabile var burada.
Oğlum burada kabile var Özcan, nereye soktun sen bizi?
Tamam işte gel gel, bir şey olmaz.
Ya Özcan abi. Aha eleman geldi. Eleman geldi yanımıza.
Özcan birbirimize vurmayalım.
Abi o geliyor. Suya doğru girelim. Şöyle geriye doğru.
Oğlum bu ok mok atıyor bu yavşak.
Aa öldü.
Abi çok güçlü vuruyorlar. Çok güçlü.
Özcan kafana,
Kaldırın beni. <laughs>
senin kafana tüküreyim Özcan, nereye soktun sen bizi?
Ne bileyim bunu.
Bak lan.
Lan kaçıyor bunlar.
He. Gel. Evet, dur dur, bizim Kelvin'e vuruyor.
Bu eleman ne yapıyor ya?
O bizim için çalışıyor. O bizim ambalcımız.
Dur dur, mızrağı atacağım ona şimdi.
Aa burada bu ne yapıyor?
Ananı satayım, mızrak çok yukarıdan gitti.
Burada loot var mı alabileceğimiz bir şeyler ya?
Mızrağım nereye gitti lan? Neyse mızrağı şimdi saplayacaklar bize zaten, dur. Oğlum müzik çalıyor lan burada.
Bu müzik nereden geliyor ya?
Müziği kim?
Oğlum bunlar nasıl bir...
Aa al al bunu, al götür.
Ananı. Ananı beni düşürdü.
Alamıyorum ki abi.
La beni düşürdü.
Ha. Loot yapın. Aa.
Lan oha.
Beni düşürdü.
Beni de düşürdü.
Dur dur. Kim düşürdü seni?
Yaratık lan, yamyam düşürdü la Özcan. Çabuk öleceğiz la.
Kaldırdım sizi. Hı, seni de kaldırdım.
Nasıl vurdu öyle ya?
Oğlum o nasıl yamyam lan?
Kaçtı geri.
Burayı lootlayalım da.
Bak burada şey de var. Evet.
Ben bir şey basacağım kendime.
Alat.
Ben cam bastım.
Ağrı kesici.
Bunları topla oğlum, topla. Ne var ne yok topla burada.
Bunlar topla, hepsini topla aynen. İyi loot var burada.
Para mara buldum. Para işe yarıyor mu lan burada?
Bir yarar yakmak için.
Oğlum Pablo Escobar mıyız biz, parayı yakıyoruz lan?
<laughs>
Oğlum buna insan insan yemiş hay ananı. Oğlum bu mızrak yemiş lan.
He baksana.
Dur mızrağı yiyeyim bunu. Ha işte tamam. Yok bunu nasıl geri bırakıyoruz?
Bu yukarıda bir şey var mı?
Tamam enter. Yok. Beni takip et aynen ondan.
Bu yukarıda da bir şey yok.
Nereye buraya kuramayız. Burada habire doğarlar öyle değil mi? Ya.
Ses var. Yine geldiler.
Geliyor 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 geliyor. Zıplıyor. Ya.
Oo, ok çıkardım. Dikkat edin.
Ananı satayım ağzıma. Mızrak. Mızrak.
Aa, ağzına mızrak attı.
Mızrağı bana soktu ama. Abla bak keserim ha seni.
Gel gel. Kocan. Aa,
Ya lan lan şuna gel şuna gel. Senin ben babanın kemiğine. Gel lan buraya. Aman. Abi öldürdü bu beni.
aa ben de öldüm. Tek atıyor lan bunlar.
Oğlum Özcan nereye soktun sen bizi?
Kaldır beni. Ne bileyim.
Kaldırıyorum.
Kaldır la çabuk, ölüyorum la ölüyorum.
Kaldır çabuk.
Kaldırdım.
Ha ölüyorum la ölüyorum ölüyorum. Ha.
Nasıl vuruyor? Ağaca çıkıyor.
Nereye gitti lan o?
Ağaca çıktı.
Hangi ağaca çıktı o ibne? O ağacı keseceğim ben.
Abi biz bence ev kurmaya gidelim ya.
Dur ya biraz daha gidelim. Burada kurduk ya aynen.
Bence kaçalım. Bence kaçalım. Yürüyün.
Hadi gelin.
Kaçın.
Yoksa her şeyi kaybedeceğiz.
Allah kaçın dayı. Arka...
Evi kuralım da. Bunlarla bol bol çatışacağız zaten.
Allah nasıl yamyamsa tek atıyor yavşak. Tövbe yarabbim bak. Küfür ettiriyor. Abla bunlar küfürlü konuşuyor.
Aa yine önümüze çıktı ya.
Ne çıktı?
Özcan abi yamyamları çekiyorsun ha sen.
Valla.
Sağımızda da çaktırma. <laughs>
Sus oğlum sus yürü. Görmediler bizi, devam et.
Aa geldik şuraya bir yere kurunak ya.
Şu ile. Aha burada da bir avrat var lan burada.
Bu ne?
Oğlum bu ne?
Şurada ağaçları kesmeye başlayak.
Aa balık balık balık
Oğlum bu
Burak gibi.
balık balık.
dört kol, oğlum balı bırak, dört kollu avrat var lan burada.
Ha o avrat da bizim yakında olacak.
Aa balık yakaladım arkadaşlar.
Neyse tamam şuraya gidelim ya. Gelin şuraya kurak abi hadi.
Aynen kurunak ha.
Aha tavşan gel buraya. Aman gel lan buraya. Gel aman. Kaçtı ya.
Aa burası iyi ya şu alan abi deniz kenarı işte.
Yok oğlum şu karşı taraf bak gel.
Karşı taraf mı? Tamam.
Ha gel gel şurası.
Adama görev verip herhalde ağaç falan kestirebiliyoruz. Öyle bir muhabbet vardı.
Aa bak şurası çok iyi bak.
Aynen aynen.
Şurası var ya şurası. Na burası çok iyi.
Tamam.
Buraya kurulabiliriz.
Özcan abi sen biliyorsan kurduralım adama. Ağaç falan kessin ev için.
Önce o biz o da kesebilir. Aynen gelsin de dur yanımıza.
Gel lan.
Biz işe başlayak.
Nerede kaldı o?
Hadi kesin ağaç.
Hadi. Hadi oğlum. Yıkıl. Hadi. Geliyor. Gelemiyor. Bak geldi. Özcan odunlar gidiyor, yakala.
Bu da gitti.
Aha.
Odunları şöyle bir yere toplayalım. Şöyle bir yere toplayalım odunları. Ha, şöyle bir yer iyi.
Şimdi böyle kitap nereden açılıyordu? Şey kitabı.
B harfinden abi, B'den.
B'den.
Oo, kitap olayı da çok iyiymiş ya.
Özcan sen aç kitabı, sen başla, biz de ağaç kesek.
Ben bakayım. Aynen.
Suya yakın kesmeyelim de suya gitmez.
Sığınak yapalım be.
Aa, adam gelmiş abi. Şuna nereden yapıyorduk?
Yıkılıyor. Tamam. Özcan ben şöyle bırakıyorum bak şurada.
Tamam. Çadır için bu. Okey.
Buradan alırsın tamam, bak böyle üst üste koydum.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi şunu da aldık, şunu da aldık.
Aa, Özcan abi ne inşaat ettirmek istiyorsun bu adama?
İlk etapta bir sığınak yapacağız ya kaydetmek için.
La. Hadi yap.
Sığınak.
Vallahi bak ben bir şeyler yapıyorum bak, böyle üst üste koyuyorum.
Bakacağım işte.
Özcan ha.
Muşamba lazım. Muşamba.
Sığınak mı istiyorsun abi? Yaptırıyorum elemana.
Aha.
Tamam ver.
Tamam. Bırak şöyle. Şunları da alalım. Lan dur oraya bırakma da.
<laughs>
<laughs> Tam yapacağım.
Tamam.
Pardon pardon.
Eleman balık getirecek. Eleman da balık yakalayacak bize.
Oğlum suya atma lan Özcan, kütükleri suya niye atıyorsun?
Bakalım. Vallahi.
Kunduz mu?
Tamam tamam, alıyorum ben.
Kunduz muyuz biz ama? <laughs>
Ha şimdi oldu bak. Ha. Şöyle yan yana kuracağız bunları.
Eleman balık yakalıyor. Açlığı olan varsa.
Ben şu odunları sudan alayım da.
Yakala aslanım balıkları. Aa, yakaladı valla. Ateşi de söndürmeyelim de lazım olacak bize. Elinde balık da geliyor. Özcan abi seninki.
Allah.
Reis ya.
Özcan bir sürü odun yaptım he.
Helal lan sana. Şöyle bir küçük bir sur yapak da yamyamlar yemesin bizi.
Aynen yap yap bir şeyler yap. Yoksa başımız yanmaz. Ben sana ben ağaç kesmeye devam.
Ah.
Eleman, ben de çubuk falan toplayayım şöyle yerlerde.
Hı.
Özcan abi suyun içine odun atmışsın ya.
Allah.
<laughs> Özcan'ın elinin ayarı yok ki.
Anam üstüme kim odun attı?
<laughs> Kafama odun düştü.
Helal.
Eleman balık getiriyor. Aç kalmayız ya.
Bir de baksana bir kitaba böyle su falan hani kaplumbağa şeyinden falan adama yaptır getir. O iş sende.
Aynen ben odun yapıyorum şu an. Küçük dal da getiriyorum hatta size. Çubuk da topluyorum.
Ne getir getir.
Ben de Özcan abinin suya bıraktığı odunları kurtarmaya çalışıyorum.
Onları kurtaramıyorum ben ya. Onları saldım ben. Şu an şey yapıyorum. Aa, envanterimde yeni bir üretim tarifi varmış. Ne yapabiliyorum ben şimdi?
Hı.
Tam kurtarıyorum odunları.
Yok pardon.
Envanterimde galiba daha fazla büyük et. Anam kim benim üstüme bırakıyor lan? Yine canım.
Alperen.
<laughs> Ya,
Vallahi odun çekiyor.
Oğlum. Kafama düştü gene bak. Özcan al.
Kayayı nasıl geçeceğiz?
ulan
<laughs> Pardon. Ben zarar verdiğini bilmiyordum. <laughs>
eyvallah kafam kırıldı.
Abi çok güzel. Şuraya atayım şunu. Ne yapıyorsun lan? Rahun. Aa Rahun. Lan kendine müzisyen buldum.
Rakam mı geldi? Korkuyor la onlar.
Kendine müzisyeni buldum dur.
<laughs>
<laughs> Gitti lan kaçtı.
Bizim sığınak niye kırıldı?
Üstüne ağaç düştü kesin.
<laughs> Sönmek Allah.
Üstüne kesin ağaç düştü.
Allah Allah. Hı.
Hı. Hadi.
Şu ateşe bakayım da bir ateş sönmez.
Karanlık olmadan bitirmemiz lazım abi.
Bence de. Yoksa nane yeriz oğlum.
Parlayalım şöyle.
Adamlar tek atıyor. La adam la oğlum çık la ağacın dibinden. Aa adam öldü amına.
<laughs> Bak
<laughs> Dur. Adamı kaldırın.
adam kalkmıyor.
Kaldırdım tamam.
Hı, kalkıyor.
Adam üstüne odun atmayalım arkadaşlar lütfen.
<laughs>
Adama ne yaptıralım şimdi?
Oyun çok güzel ama değil mi?
Ya oğlum şu odun yerinden çıksın da bak kafasına odun atacağım. Çekil. Aha kuş. Hadi be kaçtı.
Tamam küçükleri toplattırıyorum abi bu arada.
Küçük, aynen küçük odunları toplasın.
Ha.
Topla bakayım reis.
Hadi bakayım.
Özcan eniştene yardım et.
Kestane, gürgen, palamut. Altı yaprak üstü bulut. Dur. Heh. Tamam.
Hı.
Özcan abiyle iyi anlaşıyorlar ya.
<laughs> Aynı ben.
Özcan'ı sevdi ya.
Özcan abisi bak kütük getiriyor sana.
Aa, mantar buldum. Ama zehirli olabilir, yemem.
Vallahi kütük getiriyor adam, helal olsun ha.
Hadi hadi. Oğlum çok iyi ya.
Adam. Özcan abi geliyor arkadan kütük bak.
Ne oldu? Oha.
Reis ya.
Oğlum dur lan. Lan çık lan, ağacın altından çık.
Daha hızlısın abi. Suya gitmesin de.
Ananı satayım.
Kaç tane çıktı bundan?
Ben düştüm, ben düştüm. Kaldır kaldır. <laughs>
Abi sen nasıl düştün?
Ağaç bir tarafından çıktı.
Kaldırdı.
Evet tamam bir şey yok, bir şey yok.
Eleman alıyor abi odunları, sıkıntı yok.
Olsun oğlum, ben de hemen hızlıca alıp. Özcan sen sur yapmaya devam et Özcan.
Yapıyorum yapıyorum.
Kale yapıyor.
Alperen bir daha da benim ağacıma gelme. Bak kendime düştü ağaç. Gördün mü senin yüzünden? Bak yine gel. Çık git lan. Çekil. La çekil lan.
Düş bakalım. Yine suya doğru gitti ya. Çok kötü yere gitti. Bunları hemen sudan kurtarayım da. Buradan atamıyorum değil mi yukarı?
Evet.
Aa attı. Bu suya inmek için aslında bir şey yol yapabiliriz odunlarla ya.
Tabii onu ileride yaparız da şimdi
Yıkılıyor. Lan bekle, oradan su odun geliyor gene.
Özcan abiye de bakıyorum. Odunları bir yandan fırlatıyorum.
Tamam. Şöyle. Oğlum bizim şeyi kim yıktı ya?
dur onu hallederiz.
Elemana yaptırırız, o kolay ya. Bir yandan odunları atıyorum da sudaki.
Tamam ben alıyorum, yukarı götürüyorum artık. Çekil lan. Ben alıyorum yukarıdan.
Başka nerede var? Yukarıda kalmış tepede. Oraya doğru çıkalım.
Özcan kapıyı unutma ha. Giremeyiz sonra içeri bak.
He, tamam.
<laughs>
Sergen abi hatırlatmasan gittiydi var ya.
Yok kapı burada.
Özcan mimar Özcan.
O.
O ateş ateş şu şeyi kurduralım şu elemana ya.
Bak kapı oldu gördün mü? Buraya da yapalım bir. Ver onları ya.
Suya aynen kapıyı suya dönük yap.
Aynen öyle yap.
Evi tekrar kurayım da.
Kur kur kur.
Hah şuradan bir save alayım ben yine tekrar, ne olur ne olmaz.
Aynen o çadırı da kur. Çadırın üstüne atmayın odunları ha.
Çadır kurulmuş şu an. İstediğimiz zaman yatabiliriz.
Tamam. Akşam olunca atarız ya, şu an şey yok.
Eleman vallahi takır takır topluyor bunları, helal olsun reise.
Tamam, mecbur Özcan da dikiyor işte.
Hı hı.
<laughs>
Çalı da lazım bize ateş için bol bol.
Yalnız var ya oyun sardı ha.
Oyun güzel ya.
Yani şöyle söyleyeyim, grafikleri güzel. Ekipçe aslında biraz daha sayımız fazla olsa daha güzel oyun olacak da.
Aynen. Daha da güzel.
Şöyle
FPS güzel.
FPS de güzel aynen.
Optimizasyon güzel.
O atmosfer de güzel.
Özcan abi içeriden bir yere bir ateş yeri yap abi, ateşi kuralım hemen geç olmadan.
Hadi bakalım.
Tamam.
Nereye kuracaksak abi sen hallet onu.
Yani Sons of Forest'ın daha gelişmiş versiyonu gibi diyebiliriz aslında bunu.
Aynen.
Oğlum aşağıdaki suya gitti.
Ha rakun yakaladım vallahi.
Ona ben vurduydum bir tane, acaba o mu?
Buna küçücük et çıktı bunlar.
Bir şey olmaz, al. Et ettir arkadaşım.
Özcan abi çok güzel bir hediyem var sana.
Hı.
Şunu alayım.
Al Özcan abi. Duvara asarsın.
Hı.
Nereye gitti?
Yere gitti ya. <clears throat>
İçerideki çalıları da alalım da şu önümüz bir açılsın ya. Bu ne böyle?
Güzel. Ben ormana giriyorum gene. La. Yam yam gelmiş. Çık git lan. Kovdum tamam.
Gel. <laughs>
O yalnız burada geziyor ya yavşak.
Gelsin gelsin.
Gel gel saldır ona.
Odun lazım odun. Devam et.
Şunu ateşe atak da yansın bu. Nerede?
Gel bakayım reis.
Aa el. Oğlum elini yiyorum lan. Lan yeme lan.
<laughs>
Oğlum elini yedim yanlışlıkla ya.
Cesetleri de toplayalım evin içinde. Bu adam nerede? Bir ateş yaktıralım şuna ya.
Borumuzu. L ile mi yapıyor? O ne biçim çakmak ya?
Aynen. Anlamadım ki ışıkmış yok.
Şey çakma.
Özcan acilen etrafımızı çevirmen lazım ha. Geliyorlar bak.
Tamam yapıyorum. Ama üstüme atıyor.
Abi.
Ya karanlık.
Şuraya doğru atsam yine sekecek. Heh, sekmedi. Arkadaş oyun mu oynuyoruz? Mor mor ışıklar. Açlık sorunumuz yok şimdilik.
Etrafınıza dikkat edin ha. Gelme vakitleri bak.
Taşları da.
Yani
Adam Özcan abinin de yanında değil ya. Şuna bir ateş kurduralım da. Aa, bu arka tarafta da odun kalmış Özcan abi. Onları da alsaydın keşke. Getiriyorum.
Ana suya gitti hepsi.
Lan ne oluyor?
Çekil.
Oo, kararmaya başladı hava.
Aynen şurada suda odunlar var, gel Alperen. Suda odunlar var, al onları. Bence bu odunlar burayı kapatır Özcan, ne diyor?
kapatır kapatır yeter ya.
Abi yatalım bence, önümüzü göremiyoruz ha.
Bence de.
Zifiri karanlık şu an.
Hem de bu bölümü burada sonlandırmış oluruz.
Tamam. Aynen. Yapalım.
Bir kayıt alalım önce. Aldım.
Kayıt. Bir.
Verdim yatışı.
Ben de verdim.
Ben de verdim.
Göz gözü görmüyor ya.
Hadi.
Hadi artık.
Veriyorum. Ha, tamam.
Heh.
Tamam, şimdi bu videoyu burada sonlandırıyoruz. İkinci bölümde bu yeri biraz daha geliştireceğiz. Ateş mateş büyük şeyler kuracağız. Özcan'ı gördüğünüz gibi zıplayarak bu bölümde <laughs> uğurluyoruz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.